HAYAT. Yavrumun buz tutmuş avuçları, böbreğimdeki sancı ve düşümde ve umudum, hüyükteki nar ağacı. İşte kuşandığım silahlar bunlar. Artık kırabilirim gövdemin pasını. Ki gövdem mahirdir dik tutmakta acıları. Çirkef bakışlar asmalıyım omuzlarıma. Bitkin hayatlar, çırpınan aşklar. Yüzümü yüzünüze bulamalıyım ey mutlu olmak için yaşayanlar. Çaldınız tüm cevaplarımı. İçimde bakır, içimde kimya ve soru kaldı. HAYAT bir bakışımsa süngülenmelidir gülmenin zehri. Cüzamlı bir ninni gibi akmalıdır. Ki hayat eşiklere sarılı bir dua, böbrekte sancı, kasem, kin, ter kokmanın utancı. Ey mutlu olmak için yaşayanlar! Dalanmış dudaklarım çözer buz tutmuş avuçları. Dalanmış dudaklarım mahir, cüzam, ölçü, türkülere ağlamaktır hayatın özrü.